4116 belediye görevlileri irtibatınız varsa efendim bu Dedeoğlu Caddesi'nde buzlanmadan dolayı araçların yolda kaldığı şeklinde vatandaş bilgi aktarıyor, tamam. Ayrıca ben de 153'e bilgi aktaracağım.
Anlaşıldı merkez, tamam, görüşürüz.
41-10 merkez 16. Bu belediye karayolları güzergah'a çıkmadılar mı?
Efendim karayollarında sıkıntı yok. Şu anda Tevfik Bey'in çıkışında bir sıkıntı var. Yetkililer burada, yerde tuzlu, araçlar çıkamıyor yine, tamam.
Anlaşıldı. Tekrar bir görüşün. Ellerini çabuk tutsunlar.
41-16 efendim, şu otelin önünde bir kaza oldu. Araçları resimden çektirdim, ayırıyorum araçları.
Anlaşıldı. Bu belediye ekibine de bir ekibimizi zimmetleyelim. Beraber hareket etsinler. Bu bulvar haricindeki güzergahlarda da büyük sıkıntı var. Bunları bir baksın belediye acilen.
41-16 anlaşıldı efendim. Efendim uygun görürseniz bu 41-29'u yukarı çekmek istiyorum. Bu belediye ekibiyle hareket etsinler.
Uygundur, uygundur. Merkez çevre yolu Bozüyük güzergahında durum nedir? Çekicilere müsaade ediliyor mu?
Şu ana kadar olumsuzluk yok efendim. Görüşüp size bilgi aktaracağım, tamam.
Merkez şu an itibariyle çekicileri gönderiyoruz. Tamam. Tutmaya başlayacağımız zaman ben bilgi vereceğim.
Başta efendim 4110.
41-10 takip ettim. Ana yolda Renault rampaları devamında sıkıntı var. Bu karayolları güzergah'a çıkmadı mı?
Anlaşıldı efendim. Biraz önce görüştüm. Ekiplerinin güzel hareketli olduğunu, tuzlama ve küreme çalışması yaptığını söylediler. Tamam.
Anlaşıldı. 41-16. Cumartesi günkü gibi bir ekibimizi bu karayolları ekibiyle eşleştirelim. Beraberce bu konuyu takip etsinler. Burada sıkıntı var. Yönlendirsin.
41-6 anlaştı efendim. 41-23. Bu bilinen araç bilin de bu yanınızda mı sizin?
41-23 merkez 41-16. Araç az aşağıda yana intikal ediyoruz efendim.
Yanına intikal edin ve bu araçla hiçbir şekilde ayrılmayın. Tamam.
41-23 anlaşıldı.
41-23. Bizim önümüzde bu karayolları aracı. Bunlarla beraber hareket edin.
41-23 emir anlaşıldı efendim.
Tepe başından döndükten sonra aşağıya inmesinler. Tepe başından döndükten sonra Renault rampaları çıkışı tuzlasınlar. Ondan sonra tekrar aşağıya inebilirler. Tamam.
41-23 anlaşıldı efendim. 41-23 tuzlama aracıyla birlikte size doğru seyir halindeyiz.
Yer anlaşılmadı. Üniversiteye doğru.
Doğru.
Anlaştık tamam. Siz de üniversitenin oradan geri dönüş alın. Bu bulvar üzerinde araçlar çıkış yapamıyor tamam. Anlaştık efendim. Bu karayolların ekibinde çevre yoluna doğru inmiş. Bu aşağıda da aşırı buzlama varmış. Şu anda bizim bu tarafa gelen ekip yok. Ben ve onların şefleriyle görüşüyorum.
Anlaşıldı. Burada da durum sıkıntılı. Muhakkak sürekli bir ekiplerini göndermeleri lazım. Bu konuda gereken görüşmeyi yapın.
Anlaştık efendim. Bilgi vereceğim.
Çıkmışlar, 15-20 dakika sonra burada olacaklarını söylerler efendim.
Anlaşıldı. O aracı alır almaz ivedi şekilde merkezi bölgeye intikal ettirin. Tamam.
41-23 anlaşıldı.
Yolu açın. Yolu açtıktan sonra bu belediye ekipleriyle beraber hareket edin. Bu ana güzergahlarda kar tutması var. Bundan dolayı yollarda araçlar kalıyorlar. Bu belediye araçlarını, belediye ekiplerini yönlendirin. Ana güzergahlarla ilgili tuzlama çalışması yapmaları lazım acilen.